Merhabalar.
Hello.
Çocuklar şimdi Mina ile Dora küçük küçük bir sürü balonları şişirip sonra hepsini tek tek patlatacaklar. Şişirebiliyor musunuz? Mina son balonunu da şişirdi. Ağzına düğüm at anneciğim. Biraz sonra Dora Evren'le ikisi o balonları patlatacaklar. Bakalım en fazla hangisi patlatabilecek balonları. Bekle bekle, ben yukarıdan dökeceğim Dora Evren. İkiniz patlatma savaşı yapacaksınız, tamam mı? Tamam mı Mina Seryal? Hadi hırkanı çıkart Mina Seryal. Terlersin çünkü. E, tamam. O zaman önünü kapat. Hadi bakalım. Balonları patlatabilirsiniz. En fazla kim patlatacak? Mina iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Mina yavaş yavaş. Dora sen de patlat. Dora sen de patlat. Korkma korkma, çabuk sen de patlat. Gel Mina Seryal. Bir tane de patlatsın Mina Seryal. Mina Seryal anneciğim. Hadi patlat Dora Evren. Bastır bastır anneciğim. Dur onu da Dora patlatsın artık Mina Seryal. Patlat aşkım. Gel gel gel. Gel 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 gel. Mina bekle. Ay. <laughs> Git o büyüğü de ikiniz patlat. Mina bekle kızım. Mina bekle kızım. Dora Evren hadi ikiniz anneciğim.
Anne hayır. Çok korkuyorum Dora.
Sonra Dora ikiniz. Gel. Gel gel gel. Gel. Bekle kızım. Hadi. Bir, iki, üç. Ay. <laughs> Başka kaldı mı etrafta balon? Bir daha yapalım, beğendiniz mi?
Evet. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.